Geçmiş olsun ablacığım.
Teşekkür ederim. Ay güzel kızım. Elleri ne kadar hafifmiş. Hiç hissetmedim vallahi.
Öyle derler.
Ha. Ama benim sana verecek param yok.
Ya.
Onun için kendi yetiştirdiğim bahçemden armut getirdim sana. Buraların en güzel armududur. Bal gibi vallahi. Hem de ne organik organik.
Teşekkür ederim. Sağ ol ama ben senden para falan böyle şey olur mu? Aşk olsun.
Olsun, olsun. Ayağına taş değmesin.
Hadi yarın aynı saatte bekliyorum seni, tamam mı?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol ablacığım.
Hayırlı akşamlar.
Sana da.
İyi akşamlar.
Abla selam. Çok özür dilerim abla.
Mert, hani biz birbirimize yalan söylemeyecektik? Neden Zülfikarlar'da kaldığını söylüyorsun? Niye yalan söylüyorsun?
Çünkü sana çok kızgındım. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı.
Neyse. Bu arada Yeliz Hanım'la Yavuz Bey uğradılar.
Ciddi misin? Ne dediler peki?
Hadi gözün aydın. Sizin okul seçilmiş olduğu için kaydını başka bir okula almıyorlarmış.
Kalıyorum yani okulda. Ablam.
Tamam çekil, daha affetmedim seni.
Abla en sevdiğin çiçekleri aldım. Daha ne istiyorsun?
Teşekkürler. Hocana da çok ayıp oldu, öyle çat kapı gittin. Nasıl karşıladılar seni?
İyi.
Ya bırak şunu, ne demek iyi oğlum? Cevap versene. Mert. Nasıl geçti akşam?
Nasıl geçsin abla? Songül yenge yemek yaptı. Oturduk yedik işte.
Yemek mi yaptı? Ne yapmış?
Abla inanmayacaksın ama kapuska.
Ne?
Evet.
Oğlum ben yapsam yemezsin. Nasıl yapmış peki? Güzel mi yapmış yani? Benden güzel mi yapmış?
Ablacığım senin eline kim su dökebilir ki? Ya biliyorsun misafir bulduğunu yer.
Hmm. Sadi Bey peki o nasıl? Ya bıraksana şunu. Sadi Bey diyorum, nasıldı?
Ha. Sadi Hoca sağlam bir adam. Yani sonuçta gecenin bir vakti beni dışarıda bırakmadı, evine aldı. Güvenilir biri yani.
Hı. Eminim öyledir.
Ne dedin abla?
Çiçekler çok güzel.
Ben sana şimdi yemek hazırlayayım, olur mu?
Ablacığım ben senin elinden musakka bile yerim.
Musakka. Bak çok iyi fikir. 5 dakikada yaparım. Şaka şaka.
İki şaka oldu.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.